Umarım beni yarı yolda bırakmazsın.
Paramı geri almak için zaten başka bir şansım yok o sözleşmeyi uymaktan başka Sibel Hanım. Zaten siz işinizi şansa bırakan bir insan değilsiniz malum.
Elif'e ne diyeceksin?
Elif'e gidip ondan özür dilemek dışında ne söylerim ona bilmiyorum Sibel Hanım yani. Ne denir ki?
Ya gerçekten iyimser misin yoksa kadınlardan gerçekten hiç anlamıyor musun? Anlayamadım ben.
Sence hangisi?
Sizce? Sizce hangisi? Sınırları aşmayalım. Bu arada şirkete birlikte girmeyelim. Kimse bir şeyden şüphelenmesin.
Haklısınız. Benim zaten bir adım bile atasım yok Sibel Hanım içeri. Beni hatta şu müsait bir yerde indirirseniz çok sevinirim.
Bu ne demek? Niye gülüyorsun?
İşe gelmeyeceğimden korktunuz herhalde. İyiymiş vallahi bu.
İyi olan ne?
Benden korkmanız.
Ben kimseden korkmam. Bir anlaşmamız var. Buna uymanı istiyorum sadece.
Vallahi Sibel Hanım ikimizin de anlaşmaya uymaktan başka bir şansı yok. Bunun ikimiz de farkındayız. Sibel Hanım, eğer size de uygunsa birkaç saat bir işim var benim. Onu halledebilir miyim? Tabii uygunsa size. Çok önemli.
Şirkette görüşürüz. Geç kalma.
Teşekkür ederim.
Ah Tunacığım, hoş geldin.
Elif, Elif konuşmamız lazım sevgilim. Bir konuşalım.
Konuşmamız mı lazım?
Evet.
Konuşacak bir şey var mı sence? Bence yok.
Ya aşkım çok özür dilerim ya.
Yo, özür dileme. Niye özür diliyorsun ki? Sen o asansöre bindin mi? Bindin. Ben elimde bavul seni bekledim mi? Bekledim.
Bir açık.
Sözümü kesmezsen yalnızsın. Sen o asansörden indin mi? Hayır. Ha bir de üzerine telefonu kapattın. Bence konuşacak hiçbir şey yok. Şimdi çekilir misin önümden lütfen?
Ya bilmediğin şeyler var kızım.
Hayır yok. Yetişkin bir kadın olarak neler olduğunu tahmin edebiliyorum.
Yanlış tahmin ediyorsun Elif o zaman. Yanlış tahmin ediyorsun.
Ben de söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum diyorum. Çıkar mısın lütfen? Geç kalıyorum.
Tamam ama geri geleceğim.
Hayır gelmeyeceksin. Çünkü ben gel dediğimde gelmedin. Bundan sonra da gelme zaten.
Elif aşkım geleceğim, konuşacağız.
Hayır gelmeyeceksin.
Ya tamam da konuşmamız lazım. Bu şekilde ben kabul etmiyorum. Bu konuşma değil yani. Bu bir konuşma değil.
Elif niye gidiyor şimdi o Sibel denen kadınla konuşmaya?
Baba, ee, biz burada konuştuk Elif'le. Ben dilekçeyi imzaladım. Elif kendisi götürmek istediğini söyledi bana. Diretti yani.
Oğlum, bak ya o Sibel denen kadın benim kızımın sinirlerini bozarsa, ha ya orada bir tartışma falan çıkarsa ya benim benim kızım bebek bekliyor, bebek.
Söyledim Elif'e baba da. Tek başına gitmek istedi.
Oğlum bak yakında aile kuracaksınız. Artık biraz durulun ya. Normal insanlar gibi davranın. Benim kızım hamile ama kardeşinin, ablasının hamile olduğundan haberi bile yok. Niye? Çünkü sizin bu saçma sapan işleriniz yüzünden.
Arda geldiğinde ben bir konuşayım mı baba onunla? Yani durumu izah edeyim, anlatayım.
Evet tabii.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Beş tane durak gezdim, hiçmiş yok. Kiralık plaka da yok, şoför arayan taksi de yok.
Neyse oğlum, isyankar olmanın bir anlamı yok. Bulunur bir çaresi. Benim bahçede biraz işim var. Hadi görüşürüz.
E geliriz oğlum el birliğiyle üstesinden. Sıkıntı yapma.
Bilmiyorum abi ya.
Sıkıntı yapma, çözeriz. Ne problem?
Yok, hiç yok ya.
Durak yok.
Yok.
Dur çözeriz, sen karalar bağlama şimdi. Arda. Konuşalım mı be?
Abi önce ben konuşayım mı?
Konuş abi.
Tamam. Senem için yaptıkların on numara. Eyvallah. Belli zaten ablamla da barışmışsınız. Ama ben yine de onu üzmenden korkuyorum.
Üzmeyeceğim lan. Ablanı tekrar üzmeyeceğim. İlişkilerde olur böyle şeyler Arda. Hani üzülen bir taraf olur. Bazen o üzülen taraf üzer. Bazen üzen taraf üzülür. Hani önemli olan zarar vermemek. Ben ablana zarar vermeyeceğim kardeşim. Bunu böyle bil. Niye biliyor musun? Evleneceğiz biz. Çocuğumuz olacak bizim.
Ne?
Dayı oluyorsun oğlum.
Ben dayı oluyorum. Ciddi misiniz? Vallahi billahi.
Yani inşallah.
Ben dayı oluyorum, sen baba oluyorsun.
Ben de baba oluyorum aynen.
Hadi be. Tebrik ederim. Çok iyi bir haber bu.
Evet.
İşte bari ne olur artık ablamla birbirinizi üzmeyin ya. Eskisi gibi aile olalım işte. Şu Sibel Koraslan da çıksın gitsin hayatımızdan ya.
Alo.
Hayırlı akşamlar Arda kardeş. Ben Nazım.
İyi akşamlar. Çıkaramadım.
Tanımazsın sen beni zaten. Bir arkadaştan aldım telefon numaranı. Boştaymışsın, bana da bir şoför lazım.
Buyur abi, dinliyorum.
Şimdi dostum biz ticari plakasız araç çalıştırıyoruz. Korsan taksi anlayacağın. E, yaparım diyorsan e, bir arkadaşımız işten ayrıldı. E, ondan dolayı boşta araç yatmasını istemiyoruz. Anlaşabilirsek de hemen başlarsın.
Olur abi olur, anlaşırız.
Tamam, o vakit sen hemen Halıcıoğlu'nun oraya gel. E, aracı teslim al.
Tamam, yarım saat oradayım ben.
Tamam, eyvallah.
Nereye oğlum?
İş buldum.
Lan dur, saçma sapan ne işi bu?
Korsana çıkacağım. Adam hemen görüşelim dedi.
Baba!
Geldim.
Ne diyorsun oğlum? Ne korsanı? Manyak manyak konuşma.
Baba iş buldum, korsana çıkacağım. Adam hemen görüşmeye çağırdı, gideceğim ben de şimdi.
Oğlum ne korsanı, yok öyle şey, tamam.
Baba iş sonuçta.
Yok, ben izin vermiyorum öyle korsan morsan.
Oğlum Burhan Baba doğru söylüyor. Olmaz öyle iş. Cezası var, bir sürü külfeti var bu işin.
Abi varsa var, ne yapalım ya?
Ben izin vermiyorum öyle bir şeye.
Ya babacığım, bu evin bin tane masrafı yok mu? Ablam bebek beklemiyor mu? E bırakın ben de kendi payıma düşeni yapayım işte.
Oğlum nereye nereye gidiyorsun? Dur. Bir sürü külfeti var, cezası var. Baba bir şey söylesene sen de. Bir tamam ille gideceğim diyorsan beraber gidelim.
Yok yok hayır, sen otur. O ne öyle velisiyle gelmiş çocuk gibi. Ben hallederim.
Tabii tabii. Çocuk mu o? Koskoca adam.
Siz karışmayın. Ben halledeceğim.
Dakikasıyla haber ver.
Tamam. Abla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Erhan abi verdi haberi. Hayırlı olsun. Bir senelik bebek bezi masrafı benden yeğenim. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Dikkat et, dikkat.
Tamam.
Nereye gidiyor bu? Biz seninle konuşabilir miyiz biraz içeride?
Olur, konuşalım. Ne yaptın? İmzalatmışsındır herhalde kağıtları. Tamam mı, okey mi?
Tamam falan değil Erhan. Yırtıp attı kağıtları pislik. Boşanmayacakmış senden.
Ne diyorsun ya Elif sen? Sibel niye böyle bir şey yapsın ki?
Bir de soruyor musun Erhan? Dün gece sabaha kadar beraber misiniz? Artık ne yaşadıysanız boşanmaktan vazgeçmiş hanımefendi.
Hiçbir şey yaşamadık Elif.
Sibel yalan mı söylüyor yani? Aydos'a gelmedi mi yanına? Ona aşık olduğunu söylemedin mi?
Ah.
Ne oldu?
Dur.
Elif ne oldu? İyi misin? Ne oluyor?
İyi misin? Sevgilim iyi misin?
Kadın hayatımızdan çıkana kadar ne ben ne de bebek iyi olmayacağız Erhan.
Merak etme, düzelteceğim her şeyi. Eskisinden çok çok daha iyi olacağız. Hiç merak etme.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler. Begüm. Begüm. Efendim baba.
Neredesin sen?
Evde.
Ee, test sonuçlarını aldın mı?
Aldım.
E oğlum çatlatmasana adamı, söylesene. Senden miymiş?
Benim baba benim eşleşti.
Tamam. Bak bundan sonra hiç kimseye bu konuda ağzını açmayacaksın. Anladın mı?
Konu çok nazik. Hiç kimseyi incitmeden, kimsenin diline düşmeden. Anladın?
Anladım baba. Benim bir oğlum mu var şimdi? İnanamıyorum ya.
Oğlum yavaş. Yavaş, bir duyan falan olacak. Bana bak, doğru zemini hazırlamadan hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Merak etme, kimse bilmeyecek.
Aferin.
Neyi kimse bilmeyecek?
Sen burada mıydın hayatım?
Şimdi geldim. Sen kimle konuşuyordun? Neymiş o kimsenin bilmemesi gereken şey?
Ee, işle ilgili.
Hmm, yeni bir otel falan mı?
Yok, otel ama daha... Ama henüz kimse bilmiyor, açıklamadık. Çünkü daha net bir şey yok.
Ne olursa olsun hayatımızı değiştirecek müthiş şeyler yapacağına eminim. Ben hep senin yanındayım hayatım.
Teşekkür ederim. Yani iyi bir işbirliği olabilir tabii. Ben sizin çalışmalarınızı beğeniyorum. Umarım çalışırız. Neden olmasın ki? En geç pazartesi günü size geri dönüş yaparım Görkem Bey. Teşekkürler.
Baba oğul eşleri buradayken aşklarıyla başka masalarda oturuyorlar. Kor aslan tarzı. Hastasıyım. Anneciğim yalnız babamın durumu hiç iyi gözükmüyor, ben sana söyleyeyim. Yakında boynuzları yüzünden kapılardan geçemeyecek.
Müstahak. Bir de kızımı verecekti bu adama.
Hayır, Sibel bitti, Senem bitti. E şimdi sıra cici kaynanama mı kaldı? Bu çocuk da bizim aileye büyür ha.
Begüm gerçekten hiç ayarın yok kızım ya. Söylenecek laf mı şimdi bu?
Ama öyle.
Vazgeçtin değil mi Elif'ciğim? Söylemeyeceksin gerçekleri.
Açmıyor. Tuncay Bey açmıyor. Duymuyordur. Orası düğün yeri Yasemin. Ha, göz göre göre kaçırdılar çocuğu. Ben ne edeceğim şimdi? Ben ne edeceğim? Polise mi haber versek acaba? Dur önce ben bir Elif Hanım'ı arayayım Ümmügül abla.
Abi bu diğer nikah şahidi kim? Erik gibiymiş.
Oğlum onlar nasıl laflar Samet? Allah aşkına saçmalama.
Evet sevgili misafirler, bugün burada güzel bir olay için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Sibel Hanım ve Erhan Bey birbirlerine duydukları sevgi saygıyı evlilik çatısı altında sürdürmeye karar vermişler.
Eğer Erhan bu bebeğin babası olduğunu öğrenirse Sibel'le asla mutlu olamayacak. Erhan'la aramda artık hiç kopmayacak bir bağ var. Erhan bu bebeğin babası olduğunu öğrendiğinde senin yanında kalacak mı zannediyorsun?
Hemen git söyle. İntikamını da almış olursun.
Ne zaman söylerim inan ki ben de bilmiyorum.
Siz Sayın Erhan Yıldırım, hiçbir kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi öz iradenizle Sibel Koraslan hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Lütfen. Böyle bir şey söylenir mi? Elif bak bunu şimdi düğünde mi söyleyeceksin? Yapma ne olursun.
Siz Sibel Koraslan hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmaksızın kendi öz iradenizle Erhan Yıldırım beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ama belki de vicdana gelirim. Seni fazla bekletmem. Böyle tam imzaları atıp evet diyeceğiniz anda bir anda herkesin içinde söylerim gerçekleri. Unutulmaz bir düğün olur değil mi? Sibel'cim.
Sibel. Sibel bir şey söylesene. Hayır de evet de bir şey de. Sibel.
Anne, Sibel niye dona kaldı?
Bilmiyorum kızım. Ben de hiçbir şey anlamadım.
Sibel Hanım, cevabınızı bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.